In twenty seventy-seven, what makes someone a criminal?
Don't take us all!
Been just a bit more careful.
And I gotta work out, you know.
Abi bu sahnede baka girme abi. Gözümden yaş akıyor bu gerize.
What the fuck?
Ağlarken gülüyorum aynı anda, bu nasıl bir bak?
Ne oldu oğlum? Lan ben nasıl kurtulacağım lan buradan?
Arabamı çağıracağım şimdi. Hah, şurada lan arabam.
Ne oldu? Oğlum ne yaşadım ben orada? Onu ne ne oluyor lan?
Where the fuck I am.
Evet, ne oldu? What?
Oh, stepson, help me, I'm stuck.
Oh, mommy, I'm come for you, yeah.
I hate these pork fuckers.
iki bin yetmiş yedi abi.
Çok da kastı, döver beni.
Ne? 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 Ne oluyor? Al işte düşün. Düşünsenize kafanıza böyle bir şey var. Ananı. Lan buglandı. Sakin ol. Bu adam felçlendi birden. Böyle felçlendi kaldı böyle.
This is cancer.
Ne yapıyorsun? <laughs>
No wait.
Böyle mimler var ya, o mimler gibi oldu.
Ne oluyor lan? Sahneye ne üzülebildim, ne bir şey.
Oha, ne oldu ona? Kuzgun. Bunun A I bir tık değişik. Hızlı arabayı alalım aslında, evet doğru söylüyorsun. Uzun, uzun yol yapacağız.
Ya gözünü seveyim, siktir git bir daha gel ya.
Fuck this shit, I'm out.
Kas yani, adam kas yapmış. Ne diyeyim, yapmayalım mı diyelim arkadaş adama.
Ya motor.
Allah, ne oluyor lan? O neydi? O neydi?
Giremiyorum.
Tırmanma mırmanma gösteriyor. Ananın.
Şimdi onu... Ablam özür dilerim. Kadın mutant çıktı. Uyarmaya geldim.
Anna, drop this investigation.
Oğlum.
It's in your best interest.
That a threat?
Kadın uzaylı.
Stop! Not one more fucking step.
Ya bir yerde bir şey çıkacak. Ben, ya P C'de açıkçası ben böyle oynanmayacak kadar iğrenç ve bug gör... Öyle bir bug görmedim. Ne diyordum? Sıkıntı yaratacak, oynatmayacak, öyle göze çok batacak bir bug görmedim ben. Yok yani öyle bir bug. Abartıyorlar abi, millet abartıyor oyunu yani. Yani yok çok bugluymuş da, yok işte oynanmıyormuş da, arabalar kendi kendine hareket ediyormuş falan.
Bet it still is today. Telling you.
Ya böyle bir sahnede bize böyle bir şey anlatıyor. Sigaranın kaldığı yeri gördünüz mü? Yani çok güzel sekans var. Sekansa bak ama.
And uh, how you plan to smash Arasaka this time? Got another nuke tucked away?
This time bomb's named Alt Cunningham.
İki tane sigara. Çocuklar ikiye çıktı sigara. <laughs> İki tane sigara duruyor ekranda.
Arkadaşlar oyunun bug'ları mevzusuna değinmek istiyordum.
Ah, oh, that's hot. That's hot.
İnmediler lan.
What is that? What is that?
Ya <laughs> bu ne abi? Ya.
The fuck?
Hesaplı. Evet evet görüyorum, ben de görüyorum. Çok belliydi kıracağım. Çok.
Thanks, Nix.
Ablam sen bir şeyleri tutma.
Adama bakın, şu gitar çalan adama. Adama ne oldu abi? Hiç sekmez yine değişti. <laughs> Görüyor musun? <laughs> Ulan ya.
Wow.